Bekle, dönmeye başladı.
Mehmet sen bindir Arya'yı.
Ya baba bindirir misin?
Dur.
Arya.
<laughs>
Artık bu beyaza bin.
Şöyle karşılıklı
He, karşılıklı değil mi?
dengeli olur.
Tamam abi.
Ha. Şş, Azra çok güzel bu. Yo yo, şimdi çalışınca susar o, çok güzel. Azra zaten her şeye ağlıyor. Abi hemen çalıştırırsak çok ağlıyor. Mehmet al.
O korkuyor mu? Döndü mü?
İstemiyor.
Ya o bilmiyor. Eğlenecek bence ya çalışınca.
Hiç korkmana gerek yok.
Pardon.
Ya ellerimi cebime koyacağım. Yanına buraya.
Hadi. Hadi şimdi uçacaksın. Gözlerini silelim. Oba. Bak kedi de geldi. Kedi de arkanda.
Bak kedi burada.
Hadi.
Yok, zıplamak yok.
Arya zıplamak yokmuş.
Sessiz olur.
Hadi bay bay. <laughs> Ama çok güzel. <laughs> Dur baba öpsün seni. Nasıl yakalayacak seni? Oh. <laughs> Baba öp diyor ya. Allah'ım bu çocuk hiçbir şeyden keyif almıyor. Hep böyle. Salıncağa bile bu sene alıştı. Korkuyordu hep. Aa!
Alamam bunu ya. Bu ağlıyordu. He? Ha, daha hoşuna gitti. Ha, daha hoşuna gitti.
<laughs> Nasıl gülüyor? Şimdi alıştı. Arya öyle yapma. Arya bir tarafa ağırlığını verme kızım, ne olur ne olmaz. Aa, atma öyle. Günah gel. Korkuttun ya. Çetin çetin. Atıyorsun çetin.
Ay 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 atma sakın atma. Günah.
Okay.
Ay.
Çek araya gel.
Tatlı.
Alright. Hadi beni
Bakayım.
Yan yana gel.
tırmalayacak.
Gel gel.
O biraz daha büyük ya.
Evet, tırmanıyor mu?
O biraz büyük Arya, tırmalayabilir.
Acı. Okay.
Okey.
Acıkmış. Okey.
Anne ben de
Gel gel gel.
Aa, bana geliyor.
Hadi gel gidelim arabayla gel.
Bak bunu al Arya, dur vereyim sana.
Give me back.
Tamam tamam tamam. Tamam alamazsın.
Sen de diğerini al Azra.
Azra gitti, o diğer kedi gitti kaçtı. Hadi ver ver biraz Azra'ya ver.
Çok şirin ya.
Biraz Azra'ya ver.
Ay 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 ay.
Wait, wait. Chicken.
Ay ay ay.
Hadi gidelim.
Are you okay?
Hadi gidelim.
Are you okay? İyi misin diyor kediye.
Give me mama.
İyi misin kedicik?
Yeter. Anne, dönme dolaba da bineceğim.
Azra nereye gidiyorsun böyle?
Gel baba gel.
Nereye gidiyorsun sen?
Ne?
Beni de koşturuyorsun peşinden.
Ne? Go away. Whoa. This is mine. Anne gel şurada birazcık kediyi sevelim.
Bunu mu? Tam seviyoruz işte burada. Arya binecek misin dönme dolaba?
Bineceğim.
Şuna binecek misin?
Hayır.
Kediyi de alalım. Ya Azra'yı da alalım diyorum.
Hayır hayır, Azra binemez.
Baba sen geleceksin.
Sen biniyorsan bin.
Baba, babam da gelsin ne olur baba, ne olur.
Bilmiyorum böyle. Kızım parka gidelim hadi.